Ah Eylül, Eylül'ün yirmisi yaklaşıyor. Bak yine, yine sensiz geçen kırk sekiz buçuk yıl. Eylül yirmileri dokunuyor yüreğime. Sözler söylerken dudağım kilitleniyor. Dudağım mırıldamak için kıpırdararak, titreyerek sana şunları söylüyor. Zavallı duyguların efendisi. Ey can, bin dokuz yüz yetmiş üç Eylül yirmisinden iki bin yirmi ikinin Eylül yirmisine kadar sensiz geçen yıllarım, ey can, ey ya, ey can, sensiz, sensiz geçen bu zamanlar nasıl geçti bilir misin? Zaten bilseydim ölmezdim be anne. Ölmezdim be anne, bilseydim bu hayatta neler çektiğimi bilemezsin annem. Zaten bilseydim bilirdim ama kader seni benden aldı. Şu ağlayan gözler hepsi vermek için gittim bu dünyadan, bırakıp gittim.